Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Arkadaşlar, yeni videomu açtım ve size çiçeklerimi göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şu hepsi birazcık annemin, birazcık benim. Şu büyük olan annemin. Şu küçük olanlar da benim. Şu da orta olan da annemin. Şu da benim. Şu camlı olan. Onlar benim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz doğa insanıyız. Hep doğalarımızı koyarız. Sonra da arkadaşlar buradan şey gösterdiğim gibi bakın burada çiçeklerimiz var. Dışarıda da çiçeklerimiz var da şimdi gösteremem arkadaşlar. Onları da yarın göstereceğim. Yarın. Bakın. Şimdi burada videom bu kadar. Bu videomu beğendiyseniz like atın, abone olun, tamam mı arkadaşlar? Şimdi görüşürüz, bay bay. Sizi çok sevdiğimizi ben sizi çok sevdiğimi unutmayın. Bir de görüşürüz, bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay.